Orhan Bey devrinden itibaren inşa edilmeye başlanan eserler basit yapılardan ibaretti. Öte yandan bu dönemde çok büyük sanatsal eserler ortaya koymak için fiziki ve maddi imkan yoktu. Bursa civarında tüfeki taş ocağı bulunmadığından inşaatlar kaba yontma taş ya da silisit dere taşıyla yapılıyordu. Yıldırım Bayezid'in dedesi olan Orhan Gazi, vakıf arazisi olan bu bölgeye karşılık Ortakızık Köyü Orhan Gazi Vakfı'na verilmiş, Yıldırım Külliyesi bu arazi üzerinde inşa edilmiştir. Vakıfiyesi 802 yani 1400 tarihlidir. Bir tepe üzerine yerleştirilen külliye, cami, medrese, imaret, hamam, türbe ve külliyeden uzakça bir yerde bulunan Darüşşifa'dan meydana gelir. Yıldırım Külliyesi, Yıldırım Beyazıt tarafından 1390'lı yıllarda yaptırılmış Bursa'nın en görkemli anıtlarındandır. Yıldırım Külliyesi, Osmanlı Devleti'nin mimarlık ve yapı anlamında bir devlet kültürünü sanat tarihine geçecek nitelikte üslup bütünlüğü yarattığı ilk önemli eserdir. Bir tepe üzerine yerleştirilen külliye, cami, medrese, imaret, hamam, türbe ve külliyeden uzakça bir yerde bulunan Darüşşifa'dan meydana gelir.
Yıldırım Beyazıt'ın itinalı bir işçilikle yapılan kare planlı türbesi, Türk üçgenli kubbesi ve üç gözlü revakı ile tipik bir Osmanlı yapısıdır ve Osmanlı mimarisinde ilk revaklı türbedir. Kapısının üzerinde 809 yani 1406 yılında Yıldırım Beyazıt'ın oğlu Şehzade Süleyman tarafından inşa edildiği belirtilen bir kitabe yer almaktadır. Külliyenin vakfiyesinde bu türbenin inşa edilmesinden ve kandillerde kullanılacak yağ için para ayırmasından bahsedilmekle birlikte türbe daha sonra yapılabilmiştir. Türbede mevcut 5 sandukadan 3'ü Yıldırım Beyazıt'e, oğlu İsa Çelebi'ye ve eşine aittir. Diğer sandukaların kime ait olduğu bilinmemektedir. Külliyenin soğukluk, ılıklık, sıcaklık ve iki havletten meydana gelen küçük hamamı günümüzde ayaktadır.